Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Ankara'nın ortasında bir Karadenizli Dursun Usta, meşhur Karadenizli Dursun Usta'nın yanına geldim. Şimdi içeriye geçeceğiz. Onun çok güzel gökkuşağı gibi çiçek bahçesi gibi bir tezgahı var. Artı bir de döneri var. Müsaadenizle ne diyorum, kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Yaşar Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun abim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl işler güçler?
Şükürler olsun, idare ediyoruz.
İnşallah daha iyi olsun. Ama bir şey belli ki abi, böyle 500 metreden Karadenizlisin.
Amin cümlesine. Evet, Rize Pazarlıyım.
Rize pazarlısın.
Evet.
Ve bunu da böyle mermerlere vurarak söylüyorsun abi.
Kesinlikle yani, gurur duyuyorum.
<laughs>
<laughs>
Abi hep herkesin memleketi çok güzel. Hepimizin memleketi çok güzel.
Evelallah, Türkiye'm güzel ya.
Rize de çok güzel. Rize'ye selam olsun. Ankara'dayız biz.
Aleykümselam, sağ olun.
Şimdi tabii Karadenizler böyle biraz sinirli olur ama sen gülüyorsun.
Yo, temelimizdeki o şeydir yani, damara basılmadıktan sonra çok iyiyiz yani.
Abi yani bana dikkatli ol mu diyorsun?
Yok, estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Abim benim. Nasıl işler güçler tekrar sorayım.
Şükürler olsun, koşturuyoruz. Koşturuza oluyor bir şeyler.
Meşhur olmuşsun doğru mu Ankara'da?
Meşhur demeyelim de yani uğraşıyoruz. Yıllarımızı verdik.
Olacaksın ama abi.
İnşallah.
Birkaç videodan sonra bir film teklifi falan gelebilir mi?
Film istiyorum, şöyle Karadenizli olarak bir film istiyorum.
Abi yaparız o zaman ya.
<laughs> İnşallah.
Bir daha tekrar ben geleyim yine buraya.
Tamam.
Bugün yemek yiyeceğiz abi seninle.
Tamam efendim.
Filmi sonra çekeriz olur mu?
Tamam inşallah.
Hadi bakalım. Abi şimdi sende üçlü tabak ve dörtlü tabak varmış.
İnşallah. Evet.
Onları gösteririz ama istersen önce bir tezgahı gösterelim. Sen bize bir neler var anlat.
Gösterelim. Şimdi ezogelin çorbamızdan başlayalım.
Şahane.
Bizim bulgur pilavımız.
Sebzeli ama.
Sebzeli.
Tamam.
Sebzeli bize ait. Tavuk sotemiz. Tabii başladık, yarısı bitti zaten. Beyaz pilav. Şehriyeli beyaz pilavımız. Patlıcan kebap dana etinden.
Süper.
Yöresel Karadeniz kuru fasulyemiz. İspir fasulyeden yapılıyor.
Abi şimdi bunun tabii diğer fasulyelerden ayıran bir özelliği var. Kolay mı pişiyor bu?
Var.
Şekli de biraz farklı.
Yok, öyle kolay pişmez.
Doğru mu?
Öyle kolay pişmez.
Kolay pişmez mi?
Onun pundunu bileceksin, onun şeyini bileceksin ki diyeceksin ki tarifi ne? O gizli kasada saklı.
Kasada saklı. İki kişi mi biliyor abi o sırrı?
Aynen. Aynen, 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 aynen.
<laughs> Abi üçüncü kişi olabilir miyim? Olmaz mı?
Biraz zor, biraz zor. Sıkıntılı o.
<laughs> Biraz burada kalmam gerekiyor.
<laughs> Evet.
Hemen devam edelim. Yan tarafta ne var abi?
Çoban kavurma dana eti yine.
Süper. O suyu bile bardakla içilir abi ya.
Bu herhalde içilir. Yapılan ustanın önemlidir. Bak. <laughs> Bal.
Bal, şerbet.
Şerbet.
Şerbet diyelim ona.
Kuzu incik haşlama.
Bir görebilir miyiz abi şöyle bir?
Kesinlikle görebilirsin. Türkiye'de gezsen biraz zor yani bu.
Of. Bu nedir abi ya böyle?
Yani tam incik.
Maşallah. Tam incik.
Tam incik.
Yanında patatesiyle gönderiyorsun.
Patates, havuç, et sotemiz.
Bu da burada et sevenler için sote, sebzeli.
Tabii sebzeli, sebzeli, aynen et sotemiz. Hafif acılı olur.
Vallahi eline koluna sağlık abi. Şimdi tabii sende olmazsa olmaz bu yemeklerin dışında bir de et döner var.
Sağ olun.
Ben onu da göstereyim.
Kesinlikle et dönerim var. Kıymasız Ankara dönerimiz var. Kıymasız.
Kıymasız.
Kıymasız Ankara dönerimiz.
Yani yaprak döner diyorsun.
Yaprak döner.
Biraz alışık değiliz. Adana'da genelde yaprakla kıyma karışır.
Kıyma, yaprak düşmesi için kıyma olması şart. Burada yaprak düşmez fazla.
Öyle mi?
Tabii kıymasız ette yaprak düşmez.
Herhalde üçlü tabakta mı dörtlüde mi döner var.
Dörtlüde döner var.
Süper. Abi istersen o zaman seninle birlikte bir dörtlü nedir? Nasıl hazırlanır gösterelim. Hadi bakalım.
Gösterelim efendim. Evet.
Şimdi içeri girerken ben Dursun Usta dedim ama Yaşar abi abimizin adı.
Dursun Usta benim abim olur.
Yaşıyor hayatta mı abi?
Ben tabii burada, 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 o da burada bizden yine.
Selam olsun. Selam olsun. Bir gün inşallah onunla da tanışırız. Bu arada patatesler geldi.
Geldi. Evet, patates geldi.
Geldi. Tezgah bir anda doluyor, bir anda da boşalıyor.
Aynen öyle oluyor efendim.
Dursun abi biz neredeyiz ya?
Şimdi hazırlayalım mı?
Hazırlayalım da biz nerede olduğumuzu bir söyleyelim.
Sitelerdeyiz. Sanayi bölgesi. Burası mobilya sanayisi.
Mobilya sanayisinin içinde meşhur
Altındağ siteler. Dursun Usta'nın yeri.
Dursun Usta'nın yeri.
Meşhur Karadenizli Dursun Usta'nın yeri.
Parantez açalım abi, Rizeli desinler.
Rizeli.
<laughs> Pazarda.
Pazarı da var bunun. Ekleyelim. Tabii pazarı da var. Evet.
Pilavla başlıyoruz abi dörtlü tabağa.
Evet, pilavla başlıyoruz şu anda.
Bu arada Ankaralı Lezzet Panya'ya da selam olsun buradan. O kardeşimle ben seni buldum. Ona da teşekkür ediyoruz. Hemen böyle tabağımıza da devam ediyoruz.
Evet.
Pilavımızı koyduk.
Evet.
İspir fasulyemiz.
Evet. İspiri, ispir, ispiri, ispir yapan Rizelidir.
Abi bu Rizeli midir? Trabzonlu değil midir?
Kesinlikle. Rizelidir.
Bak kavga çıkmasın sonra.
Ya zaten her şey bizden çıkar. Şöyle yapalım.
Geldi fasulyemiz. Abi çok sulu bir fasulye değil.
Evet.
Adının hakkını vermişsin. Kuru fasulye yapmışsın yani.
Yani şimdi bu suyla olan bir şey değil. Çok aşırı bir suyla olan bir şey değil. Özelliği tereyağıdır.
Öyle mi?
Kesinlikle. Yani şu anda yanaşın.
Süper vallahi.
Şu anda zaten su değil bu. Bu su olursa bu fasulyenin anlamı kalmaz.
Bu onun şerbeti.
Şerbeti.
Balı.
Bal.
Balı.
Bal. Bu da çoban kavurmamız. Bu da kendimize has.
Abi bu dana etinden oluyor tabii.
Kesinlikle dana etinden olur.
Soğan var mıdır bunun içinde?
Soğan tabii ki var.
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 Mutlaka kavurmanın olmazsa olmaz.
Ama zor bulursun.
Aa, yok oldu gitti diyorsun yani. Aa, ben ararsam bulurum ama sen çok iddialısın.
Tabii, tabii, tabii. Çok, çok zor bulursun. Bulursun da çok zor.
<laughs>
Evet, kavurmamızı da aldık.
Tamam.
Şöyle.
Şimdi dörtlünün dördüncü ayağı geliyor.
Evet, döner.
Döner.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Kesinlikle yani.
Ankara'da bir gelenek var. Esnaf lokantalarında sizin gibi yerlerde döner mutlaka bir oluyor yani tezgahta.
Yani %90 olması lazım döner.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ankara demek döner demek. Nasıl Kayseri'de mantı, Adana'da kebap.
Aynen. Aynı Ankara'nın en şeyi dönerdir. En güzel şey ama çoğu şu anda değiştirdi.
Doğrudur abi. Değiştirdiler. Sen aynı reçeteyle devam ediyorsun ama.
Aynı şimdi. Kesinlikle, kesinlikle. Şöyle alayım.
Biraz şimdi süsleme sanatını konuşturacak ustam.
Evet. Şu anda patatesimizden
Kızardı geldi.
Aynen kızardı, evet. Ama patatesi de sanki otur ye ya tek başına. Şöyle güzelliğe görelim.
Vallahi ben zaten bunu tek başıma yiyeceğim. Kimseyle paylaşmayacağım. Biraz domates biber alabilir miyiz?
Alırız tabii, ne demek? Ne demek? <laughs>
Dursun abi kaçta açıyorsun dükkanı?
Ben sabahleyin 5'i çeyrek geçe, 20 geçe burada oluyoruz abimle birlikte.
Çok güzel. Kapanış kaçta abi?
Akşamleyin 7.30'a kadar hemen hemen buradayız.
O zaman 7.30'dan sonra gelmesinler.
Bizim sulu yemeğe bulamazsanız bile pide çeşitlerimiz olduğu için, normal ve Karadeniz pide çeşitlerimiz olduğu için devam ettiriyoruz o saate kadar.
Vallahi süper abi gel. Gelip burada o zaman bir Karadeniz'in elinden pide de yesinler.
Kesinlikle. Mutlaka yani pide denince biziz.
Abi seni Adana'ya bekliyorum. Bir sabah kahvaltısında ciğerle başlarız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Beraber. Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii buyur, afiyet olsun.
Tadım zamanı diyorum. Eline koluna sağlık. Hayırlı bereketli işlerin olsun.
Allah razı olsun cümlemize, cümlemize.
Hadi bakalım. Dostlar masaya geçiyoruz. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamana. Şimdi Ankara'da bir esnaf lokantası, hatta sanayinin içerisinde meşhur bir esnaf lokantasına geldik. Dursun Usta diye içeriye geçtik ama Yaşar Usta'mla tanıştık. Çok da memnun olduk. Kendisini de az önce ben Adana'ya davet ettim. Dörtlü tabak bu. Bunun üçlüsü de var. Doğru mu? Ankara'da esnaf buraya geldiğinde üçlü dörtlü dediğinde ustam böyle tabaklar hazırlıyor. Şimdi müsaadenizle çok iddialı oldukları bir kuru fasulyeyle başlamak istiyorum. Kuru fasulye bu. Zeki, olaya bakar mısın ya? Elimiz ayağımız titremeye başladı. Burayı sosyal medyada gördüm ve Ankara'ya gelir gelmez kardeşime beni buraya getirmesini söyledim. O da beni buraya getirdi. İlk olarak fasulyenin tadına bakıyorum. Dişe gerek yok. Damağınızla ezebiliyorsunuz. Az bir şey de pilav aldım. İspir fasulyesini bilenler bilir. Çok yumuşak bir kıvamda. Böyle ne dişe geliyor ne tane tane ne de çok böyle diş macunu gibi tam ortasında. Sadece bu fasulyeyi yemeye Ankara'ya buraya gelebilirim. Pilav da tane tane olmuş. Zaten esnaf lokantasının olmazsa olmazı pirinç pilavı ve orada benim meyhane pilavı dediğim ustamın da sebzeli bulgur pilavı dediği bir pilav daha var. İsteyen o pilavdan da koyabiliyor. Harika ya. Çok iyi. Hafif sarımsaklı bir cacık da istedim. Cacığın fiyatı 30 lira. Tabii siz aslında yemek fiyatını merak ediyorsunuz. Onu da söyleyeceğim. Şöyle buradan da bir kavurmaya el atalım. Ankara'nın nereye gidersek gidelim kavurma var. Şöyle ben bir yaklaştırayım. Olaya bakar mısınız? Olay bu. İçerisinde soğan bulamazsın. Var ama bulamazsın dedi. Bakalım. İşte bu neredeyse var ya macun kıvamında, lokum kıvamında olmuş. Gerçekten Ankaralı bu konuda iddialı ve iddialı oldukları kadar da gerçek.
Çok iyi. Aroması çok kuvvetli. Soğan yok olmuş gitmiş. Soğan ne zaman atıyorlar bilmiyorum ama hangi sürede atarlarsa atsınlar Ankara'nın tamamında neredeyse kavurmaların içerisinde soğanlar yok olup gidiyor. Patates kızartması var. Pilav var. Et dönere hemen geleceğim ama kaşığımı öncelikle bir yine kuru fasulye aldım. Şimdi müsaadenizle şöyle bir de döneri göstereyim. Hani bir avuç mutluluk derler ya. Bir kaşık mutluluk var şu anda kaşığın içinde. Bakar mısınız ya? Burada dörtlü tabak isteyenlerin ödeyeceği bedeli söylüyorum. 105 TL. Yanına bir tane çocuk alırsanız buradan öğlen yemeğini yiyip gidebiliyorsunuz. Sadece öğlen yemeği değil. Akşam saatlerinde de burada pide servisi var. Ama erkenden gelirseniz 11 gibi tüm tezgah yemeklerle doluyor taşıyor ve genelde zaten Rize, Trabzon, Karadeniz'e has yöresel lezzetler yapıyorlar. Şimdi müsaadenizle kaşığı bıraktım. Ortaya da logoyu bıraktım. Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan gelin. Siz de bu kanala katılın. İki tane video bıraktım sağa sola. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ankara'sız kalmayın.